Anne, bunlar niye gelmedi? Ağaç olduk burada. Kızım ayıptır, bekle, gelecekler birazdan.
Anne, çok heyecanlıyım ya kızı vermezlerse?
Yok oğlum, senin gibi akıllı bir çocuğa, senin gibi yakışıklı bir çocuğa kim vermez ki kızı?
Anne, inşallah bana kızı verirler.
Aman oğlum fazla.
Buyurun. Nasılsın dayı?
Hoş geldiniz, nasılsınız? İyiyiz, siz nasılsınız? Biz iyiyiz, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Bu akşama kadar böyle devam etmesin. Ziyaret sebebiniz neydi?
Evet, ziyaret sebebimiz hayırlı bir iş için. Oğlumuz Çisem'le Egemen birbirini sevmişler. Açıkçası Egemen oğlum diye söylemiyorum. Çok saygılı bir çocuktur. Derslerinde pek iyidir. Arkadaşları tarafından sevilen bir çocuktur. Beni bugüne kadar hiç üzmedi neredeyse. Ben Egemen'i pırlanta gibi büyüttüm. Egemen benim aslanım.
Sizinki de çok iyidir de bizimki de az değildir. Yemek yaparken çok güzel yapar. Çay toplamayı da çok iyi becerir. Hanım hanım, bir kıza sor, kızın gönlü varmış.
Kızım, konuşulanları duydum. Senin bir rızan var mıdır? Anne, heyecanlıyım. Anne, siz büyüksünüz, siz daha iyi bilirsiniz. Bey bey, kızın gönlü varmış. Bu iş hayırlı olacağa benziyor.
Evet, şimdi sebebi ziyaretimize dönelim. Birbirlerini beğenmiş iki genç var. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızımız Çisem'i oğlumuz Egemen'e istiyoruz.
Verdim gitti.
Ağzımızı tatlandıralım kızım, kahveleri getir.
Çok güzel olmuş, eline sağlık. Makas kesmiyor.
Şimdi keser mi?
Kesmiyor. Kesmiyor.
Şimdi keser mi?
Kesmiyor.
Keser keser.
Keser keser.